Günaydın. Güneş parıl parıl parlıyor. Şurada oturduk, birer kahve içtik Levent'le. Poyraz Bey okuldan geldi. Okuldan aldım onu. Weekend. Ne düşünüyorsun? Sen bana bir şey diyordun. Ne diyordun arabada? Fortnite'ın yeni sezonu gelmiş. Onu oynayacaklarmış bu hafta sonu. Abi de gelsin oynarsınız, tamam mı? Açayım şeylerinizi, PlayStation'larınızı. Evi temizlemem gerekiyor da şu şey yapsın. Bizimkiler orada oturmuşlar annemle beraber Levent. Ama güzel tabii. Ezan okunuyor annemin telefonundan. Bizimkiler bahçede Levent'le Poyraz. Efe de şimdi gelir birazdan. Ben de hazırlanıyorum. Çünkü bugün Dünya Kadınlar Günü ve kadınlara özel bir etkinlik var. Oraya katılacağım. Bu arada birkaç gündür böyle biraz mental breakdown gibi bir şey yaşıyorum. Önceden takip edenler bilirler. Bu evi almadan önce bir problem yaşamıştık almak istediğimiz evle. Bununla alakalı olarak davamız görüldü. 2 senenin sonunda, hatta 2,5 senenin sonunda. Sonuç beklediğim gibi olmadı. Ben zaten bu 2 sene içinde çok yıprandık, çok üzüldük bu mevzuya. Sonuç hiç düşündüğüm gibi olmadığı için bu beni çok yıprattı ve çok üzüldüm. Şöyle aslında bizim lehimize sonuçlandı. Yani aslında karşı taraf bir ceza aldı. Fakat bizim zararımızı asla ve asla karşılamıyor. Yaklaşık 65 bin euro kadar bir kapora yatırmıştık evle ilgili. Bu arada konuyu bilmeyenler için ben şuraya bir yere anlattığım videoyu bırakacağım size. Oradan detaylı bakabilirsiniz. Özet geçeceğim çünkü çok fazla konuşmak istemiyorum bu konuyu. Beni çok yıpratıyor bu mevzu. Bir önceki evi alırken bir kapora yatırmanız gerekiyor burada ev alırken. 65 bin euro bir kaporası vardı. Yani %10 gibi bir miktar kapora olarak yatırmanız gerekiyordu. Sonra biz bu evi alamadık ama bizden kaynaklı olarak değil, karşı taraftan kaynaklı. Yani evin belgeleri eksik çıktı vesaire, alamadık ve süre doldu. Yani kapora yandı o süre zarfı içinde ama bu süre zarfı içinde onlar bizi hep oyalıyorlar. Biz hallediyoruz, belediyeyi aradık, şudur budur falan. Süre doldu ve kaporaya el koydular. Biz evi alamadık çünkü kağıtlarını düzeltemediler. Yani onlar yüzünden biz evi alamadık. Sonra apar topar işte bu evi bulduk, bu evi aldık. Çok şükür içini falan yaptık. Oturduk. Sonra onlar bizim kaporamızı geri vermediler. Evi bize satamadılar ama kaporamızı da geri vermediler. Yani sonuçta ben alamazsam kaporayı alabilir o. Benim her şeyim hazır, param hazır, bankam hazır, diğer evimi sattım, geçiş hatta eşyalarım depolarda. Biz de tabii ki bunlara dava açtık ama dava görüldü ve bu arada bu ünlü bir insan burada Hollanda'da eski bir sanatçı, program sunucusu. Dolayısıyla onun da etkisi var.
Olduğunu sanıyorum en azından. Evet, karşı tarafa bir ceza verildi. 30 bin euro kadar. Onlar bize 30 bin euro ödeme yapacaklar. Ama kapora için bir şey yapamıyorlar. Çünkü kapora arada bir şirket var. Ona kalıyormuş sanırım. Ve bizim zararımız karşılanmadı. Sadece yarısı karşılandı. Yani hiçbir şeye benzemedi aldıkları ceza. Ben böyle hayal etmemiştim. En azından zararımızı kurtarırız diye düşünmüştüm. O yüzden çok üzüldüm. Birkaç gün böyle kendi içime kapandım. Telefonlarımı açmadım. Kimseyle görüşmedim. Canım hiçbir şey yapmak istemedim. Ama sonra düşündüğümde neyin bizim için hayırlı olduğunu biz bilemeyiz. Yani demek ki böyle olması gerekiyordu. Böylesi hayırlıydı. Böyle oldu dedim. Kendi kendime öyle bir teselli buldum. Yani benim için, beni tanıyanlarınız varsa içinde artık tanıdıysanız, yani artık kaç yıl oldu burada videoya çekiyorum. Gerçekten bu işin parasında değilim. Evet, zararımızın tamamının karşılanmadığına üzüldüm. Ama beni asıl üzen yapılan haksızlıktı. Yani tam tersi konumda olsaydık, biz onların konumunda olsaydık, onlar bizim konumuzda olsaydı, bakın size gerçekten söylüyorum, emin olun bizi bu ülkeden sürerlerdi ve bize yapmadıklarını bırakmazlardı. Evimizi barkımızı sattırırlardı. Ama tam tersi olunca, yani bunu hissedebiliyorum, size anlatamıyorum ama bunu gerçekten o mahkeme salonunda ben hissettim. Neyse, gelelim asıl mevzuya. Ben bunu atlattıktan sonra bazı şeyleri araştırmaya başladım. Mahkeme salonunda hakim bize de sorular sordu, karşı tarafa da sorular sordu. Karşı taraf o evi, bize satmaya çalıştıkları evi tekrar satmış başka birine ve sattıkları insanlar çok küçük insanlar, bizden yaşça çok küçük, yeni evliler, hiçbir şey bilmiyorlar, Hollandacıları bile yok, ekspatlar buraya çalışmaya gelmişler. Onlara bir şekilde satmışlar ama mahkeme salonunda kağıtlarını, evraklarını düzeltip sattıklarını söylemişlerdi. Daha sonra biz bunları yakaladık. Yani aslında bize satmaya çalıştıkları gibi başkasına da satmışlar. Ama onlar expat olduğu için herhalde çok kural kanun bilmedikleri için durumu anlayamamışlar, eve almışlar. Neyse, bu konuyla ilgili daha fazla bir şey söylemeyeceğim ama durum bu yani. Bizden sonra da hileli bir satış olmuş ve bunun üzerinde duracağız. Dediğim gibi ben işin artık olan oldu, biten bitti. Maddi kısmında değilim ama haksızlık olduğuna inanıyorum ve o yüzden kendime yediremiyorum. Bu konuyla uğraşacağım, yani uğraşacağız. Avukatımız da biz de. Çünkü Bir tek biz değil yani herkes çıkan kararın tam bir fiyasko olduğunu düşünüyor. Hatta hipotekerimiz vardı, bankacı vardı. Ondan sonra emlakçı zaten suçunu kabul etti. 10.000 euro da ona ceza kestiler. Emlakçı resmen kullanılmış yani anlayacağınız. Yani durum böyle. Tabii gelişmeleri yine tekrar sizinle paylaşırım. Çok teşekkür ederim sorduğunuz Instagram'dan nasıl olduğumu vesaire durumu. Çünkü daha çok önceden beri takipçilerimiz var bizim, çok eski takipçilerimiz. Onlar az çok biliyorlar. Yeniler için de dediğim gibi video bıraktım. Durumu da bu şekilde özetledim. Bundan sonra ne olur bilmiyorum. Belediyeye dilekçe yazdık vesaire. Bilmiyorum yani, göreceğiz. Ama benim oturamadığım evde, bana yasak olan evde nasıl bir başkası aynı şekilde oturabilmiş? Bu da benim aklımda bir soru işareti. Çözeceğim. Çözeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Ama ne zaman pozitif düşünmeye başladım, ne zaman hakkımızda hayırlısı dedim, işler daha kolaylaştı. O yüzden anladım ki bir olay karşısında kendinizi yıpratmakla hiçbir yere varamıyorsunuz. Kabullendikten sonra action başlıyor. Yani kabullendikten sonra çözüm yolları bulmaya başlıyorsunuz. Bende de öyle oldu. Daha fazla bir açıklama yapmayacağım. Sadece özet geçmek istedim bilmeniz açısından. Çünkü çok soran oldu. Teşekkür ediyorum desteğiniz için. Biz tadımızı bozmuyoruz. Kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Sağlık olsun. Çocuklarımız sağlıklı. Evimiz barkımız var. Bunun da altından kalkarız. Sadece bu his insanı çok yıpratıyor gerçekten. Gerisinin hiçbir önemi yok aslında. Evet, şimdi makyajı yaptık. Kombin bulalım bir kendimize de. Biraz havamız değişsin. Arkadaşlarımı alacağım. Önce kuaföre gideceğim. Bir arkadaşımız Türkiye'den Hollanda'ya taşındı ve burada bir kuaför salonu açtı. Oraya gideceğim. Kendisi davet etti beni. Saçlarımı yapmak istedi. Size de çekerim zaten. Gerçekten çok becerikli. Hatta röfle falan yaptırıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel röfle yapıyor. Çünkü biliyorum Hollanda'da kuaför birazcık problem. Onun Instagram'ını buraya bırakacağım size. Gidince oradan da çekim yaparım. Ondan sonra arkadaşlarımı alacağım. Tek araba gideceğiz. Buraya yaklaşık 40 kilometre ileride bir yerde, başka bir şehirde. Oraya gideceğiz. Kayınvalidem, Levent, çocuklar hepsi evdeler. Bugün ben gidiyorum diye Levent işe gitmedi. Çocuklarla ve kayınvalidemle kalmak istedi. Bu arada kayınvalidemi de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Kayınvalidem biraz rahatsızlanmıştı ya. Evine ambulans falan gönderdik. Evde kalıyordu. İşte eşimin diğer abisi falan gitti. Sanırım zehirlenmiş. Tavuk, hindi eti gibi bir şeyden zehirlenmiş. Çok şükür atlattı. Şimdilik iyi. İlaçlarını alıyor. Her şey yolunda yani. Bir süre bizde olacak. En azından toparlayana kadar. Tabii çocuklara da iyi geliyor. Böyle seviyorlar bizim ev kalabalık olunca. Birlikte yiyoruz, birlikte içiyoruz. Hoşlarına gidiyor.
Birkaç bir şey çıkardım da en son şunda karar kıldım. Şöyle bir setim vardı. H&M'den almıştım.
Bunun herhalde ben zayıflamışım. Bunun altı biraz büyük gelince şuradan hemen kendim el dikişiyle birazcık <laughs> iki yandan daralttım. Şimdilik yani, daha sonra makineye götürürüm. Böyle pantolon ve bluz set, üstüne de blazer ceket alacağım. Bunu böyle tek giymem yani. Uzun bir blazer ceketim var yine Zara'dan. Onu alacağım. Bunlara karar verdim. Bunları da geri koyacağım. Olarak da bu botları seçtim ve altları temiz botlarımın ve şu çantayı kullanacağım galiba, öyle karar verdim.
Canım arkadaşım saçlarımı yaptı. Yani normalde ben yapınca kalmıyor ama <laughs> o yapınca bakalım ne olacak, kalacak mı? Arkadaşımı almaya geldim. Kapıda bekliyorum. Şimdi iki arkadaşım gelecek. Onlarla birlikte yola çıkacağız.
Sabah sabah bir sesle uyandım. Günaydın bu arada. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Sabah sabah. Çatıyı mı yıkıyor?
Bahar temizliği. Demiştim ki daha
Nereden aklına geldi sabah sabah?
onlar hep benim aklımda normal şartlarda. Şeyle, temizlik sirkesiyle yosunları alıyorum. Kış şeyi temizliyorum. Yemyeşildi. Bu bunun için özel bak aralara giriyor, gördün mü?
Gördüm de düşme ha.
Ben buradan niye düşeyim ki?
Dikkat et. Gerçekten kirliymiş ha.
Ah, farkı sen gör.
Çamur aktı.
Bembeyaz çıktı.
Çamur aktı resmen. Kirlenmiş. Ama kuşlar yuva yapmıştı bir yere, ona dikkat et ha. Kuşların yuvası.
Onlar yukarıda çatıda.
Bu arada çiçekleri dikmiş Levent. Şunu kenarlara dikmiş.
O oluk yapıyordu bu arada.
Evet evet, kuşlar çok yumurta yapmış oraya, dikkat et sen yine. Kuşlar çok yumurta yapmış sağa sola, dikkat et onlara. Bizim sebzeleri kontrol edelim. Bakalım hiç çıkmışlar mı? Daha yani bir hafta olmadı, çıkarlar mı bilmiyorum ama. Bakalım, belki küçük küçük çıkanlar vardır. Burada henüz hayat yok. Ki görünürde bir şey yok. Bunlar çilekti. Poyraz çilek seviyor diye çilek ekmiştik buraya. Siz ne yaptınız? Daha çıkmamışlar hiç.
Olmamış daha. Bizimkileri giydirdim de azıcık dışarıda oynasınlar diye. Poyraz motoruna biniyor. Poyraz, ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun? Motoruna mı biniyorsun? Eğlen güzel, bak hava güzel. Süper hava. Hava o kadar güzel ki birlikte dışarı çıkmak istedik. Poyraz'la oturduk. Şimdi baba geliyor. Arka kapıları falan kapatacak. Tarçın bahçedeydi, onu içeri alacak. Efe de geliyor. Dördümüz birlikte gidip ne yapacağız Poyraz? Gezeceğiz, patat yiyeceğiz, değil mi? <laughs> Efendim? Söyle. <laughs> Patat yiyeceğiz, evet. Yakında senin doğum günün var Poyraz. Ne diyorsun bu işe? Heyecanlı mısın? Değil misin? Allah Allah. Ne hediye gelecek acaba Poyraz'a? Çok merak ediyorum. Sen etmiyor musun?
Çok.
He?
Acayip meraklıyım.
Et. <laughs> Hadi gidelim. Geliyor mu Efe?
Şapkasını alacağız, dur.
Tamam.
Sen de alacak mısın şapka?
Şapkanızı al. Yo, benim gözlüğüm var. Benim ihtiyacım yok. Annenin gözlüğü var.
Olmuştum korkulu.
Valla baba bir yer biliyormuş burada da oraya götürüyor bizi. Gemileri burada bakımını yapıyorlar herhalde.
Hı.
Restoran falan varmış burada.
Şu merdivenden çıkacağız. Beton, beton, beton.
Burası böyle dike.
Bir hatı var.
Arkası su.
Şimdi göreceğim.
Merdivenle tırmanılıyor böyle. Arkasında da restoran varmış. Levent gelmiş daha önce de ben daha gelmedim. Hiç ilk defa geliyorum. Ama biliyorum burada bir restoran olduğunu yani. Görmüştüm daha önce.
Kaç tane merdiven çıkacağız?
Yoruldum. Çok zor. <laughs> Kondisyon gitmiş bize. Böyle.
Kaç tane merdiven çıkacağız?
Tamam, bu kadar işte, geldik bak.
Yine merdiven var.
Bak otel de var.
Evet. Güzel bir yer.
Marina ya.
Bot mu satıyorlar orada? Yoksa sadece malzeme mi var?
Yok, şişme bot falan da var bak.
Ha, zodyak falan satıyorlar.
Aha, gerçek ama.
Ha, çok güzelmiş.
Ama buradan şeyde kiralayabiliyorsun. Tekne. Nasıl yapıyorsun?
Şöyle bir şey. Onu hiç görmemiştim daha önce de bunlardan biliyorum. Böyle çok güzel bir manzara var burada. Burada da kafeterya var.
Böyle zor idare. Burası idare eder mi bizi?
Olur olur, dışarıda mı oturalım? Şurada yakıt alma istasyonu var.
Burada tekneler falan. Yemekler çok güzel gözüküyor burada.
Okay.
Böyle.
Okay.
Benimki de balıktan böyle kroket.
Prima, prima, prima.
Çok güzel sunumları. Ne? Ne dedin anlamadım. Ne dedin anlamadım ben seni. Ne bileyim, saymadım kaç tane merdiven var.
Orada bir vardı. Burada ikincisi.
Değil mi?
289.
Bunlar 400 küsür.
Baksana bir şey değil ki.
Hı.
Normal.
289 şunlar var. Ha, çok güzeller ama hakikaten ha. Şunlar benzer vardı bizde bir tane. Şöyle yarış arabası gibi.
Alırsak zaten bir tane alırız. Bence şunu alırız.
Oo, çok güzelmiş. Kocaman.
Ya.
Eskiden istediğim zaten.
Dur oğlum. Ya da şöyle bir şey alalım.
500 euro. 629 euro şu pick-up.
Böyle vardı uzun uzun şey.
Bizde şöyle şuna benzer yok muydu şöyle tekerlekleri?
Bence öyle bir şey almak lazım.
Hı.
Bu kadara gitmeye gerek yok.
Onun şeyi var. Tek model
Bak şöyle şunlardan vardı yani önceden.
Ama çok groot hoeft die niet. Hoe groter.
Ne? Bak şöyle güzel mesela şunlar.
Çünkü büyük olması daha hızlı gitmesini göstermiyor ki.
Aynen.
Ya mesela.
Çıkacağım mı? Geri dur. Geri dur. Kapıyı açıyorum. Hadi bakalım. Çık hadi. Çocuklar da dışarıda.
Ama ben seni biliyorum. Sen
Hadi bakalım. Yavaş yavaş çık. Hadi. Şimdi markete de gittik. Alışveriş yaptım. Annemin telefonu çaldı. Telefona konuşuyor. Tarçını çıkardım. Çocuklar dışarıda. Döner aldık. Gelirken döner yiyorlar bahçede. Orada da yediler ama Levent doymamış herhalde. <laughs> Bir de döner aldı. Anneme de gelirken döner aldık. Ben yemek hazırlayacağım. Yarın için yani. Çünkü yarından sonra Ramazan biliyorsunuz. Çocuklar makaron almışlar. Ben bu dondurmalardan aldım kendime. Çünkü oruç tutacağım için dolapta olsun tatlı bir şeyler. Temizlik mendili. Şu Poyraz'ın her zaman yemiyor ama şimdi görünce canı istedi herhalde. Şöyle kalmışlar. Şöyle yağ, sprey yağ mangal için. Ve böyle içecek aldık okul için. Bir de muz aldık. Burada da kıyma var. Çünkü biber dolması istedi canım. Onu yapacağım yarın için. Çamaşırlarımı makineden çıkartıp getirdim. Şimdi onları ütüleyeceğim. Ondan sonra duş falan aldırırım çocukları, yatırırım. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.